Herkese merhaba. Şimdi Kastamonu Üniversitesi'ndeyim. Ee, iki bin yirmi iki yılında bir video çekmiştim. Yüksek lisansa başladım videosuydu. iki bin yirmi ikide bir video çekmiştim. Ee, o videoda Kastamonu Üniversitesi'nde yüksek lisans başvurusuna başvurusu yaptım, mülakata çağrıldım, gidiyorum <laughs> videosuydu. O gün, e, hatta otogarda yattığım, e, işte kimseyi tanımıyorum, tanıdığım bir yer yok. Ve sabah çok erken saatteydi mülakat. Ee, o yüzden bir yerde de kalamazdım. Akşam vakti bindim. Gece otogarda kaldım. Sabah <laughs> mülakata girdim. Ee, otogarın tuvaletinde giyindim, makyajımı yaptım vesaire. O öyle bir süreçti. Sonra mülakat çok güzel geçti. Mülakattan sonra otogarda yine video çektim. Hmm, mülakat güzel geçti diye. Ama bunları paylaşmamıştım ilk başta. Aradan zaman geçti. Mülakat sonuçları açıklandı ve alındığımı öğrendim. Sonra buraya kayıt için geldim. Kayıt için geldiğimde de tekrardan video çektim. Kayıt oldum. Yüksek lisansa başladım gibi. Ee, daha sonrasında hiçbir şey paylaşmadım ve Instagram, YouTube'da bana bayağı bir yorum geldi. İşte ne yaptı bu kız, yüksek <laughs> lisansı bitirdi mi, işte süreç ne oldu vesaire diye, ama onunla ilgili hiçbir şey paylaşmamıştım. O zaman yıl dediğim gibi iki bin yirmi iki idi. Şu an yıl iki bin yirmi beş, Kasım ayındayız. Ee, yüksek lisansı yaptım. İlk yıl ders dönemiydi. İkinci yıl zaten tez dönemiydi. Ama ben çalıştığım için, e, o dönemlerde ve yoğunlaşamadığım için tezimi yazamadım. O yüzden bir senede uzatma aldım. Toplamda, yani totalde üç senede ben yüksek lisansı bitirmiş oldum. Ee, şöyle de bir süreç oldu. Yani Temmuz'daydı benim ilk savunmam. Savunmaya girdiğimde tezim beğenilmedi ve uzatma aldım. üç ay. üç ay uzatmanın ardından Ekim'in birinde tekrardan savunmaya girdim ve o savunmada tezim çok beğenildi. Hatta gerçekten çok beğenildi. Hani sırf geçirelim diye bir geçiş olmadı. Beğenildi ve geçmiş oldum. Böylece ben artık yüksek lisans öğrenciliğimi bitirmiş oldum, mezun olmuş oldum. Bugün, e, buraya ne için geldim? Yüksek lisans tezimi bastırmaya, e, ve enstitüye verip imzaları almaya, artık tamamen resmi olarak mezun olmaya geldim. Ama işler hiç yolunda gitmiyor. Dün geldim Ankara'dan ama, e, asla yetişmiyor tez basımı. Başka yerde de bastıramıyorsun çünkü üniversitenin yazım kılavuzu, e, vesaireyi bilen yerler var, belli yerler ve o bulunduğu şehirde oluyor genelde. E, onu da riske atmak istemediğim için Ankara'da bastırmayıp gelip burada bastırdım ama asla yetişmiyor. E, bana adamlar bugün olmaz ancak yarın sabah alabilirsin dediler.
Bugün sabah almak için çok erkenden geldim ama hala hazır değil. Adamların makineleri bozulmuş. Ee, ve çok az bir sürem var. üç saatlik bir sürem kaldı. Çünkü bugün yarım gün, yirmi sekiz Ekim bugün. Ee, resmi tatil olacak biliyorsunuz. Yarım gün, yarım günden sonra enstitü yok. Ben baya baya korka korka şu anda, e, ne yapacağımı da bilmiyorum. Korka korka bekliyorum. Çünkü üç saatlik bir sürem var. Bu üç saatlik süreçte enstitüye gidip, e, imzalatıp ondan sonra işte oraya tezin birini ve bir C D bırakıp oradan kütüphaneye bir C D ve bir tez bırakıp ve bir tane de hocamı bırakıp gitmem lazım. Ama, e, enstitü müdürü yerinde mi, işte personeller yerinde mi onu da bilmiyorum. O da bir risk ve yetişmesi lazım. Yani sıkıntılı bir <laughs> süreçteyim şu anda. Dün de o kadar koştur koştur geldim ki yani, e, koştur koştur başka bir yere bastıracaktım. Orasıyla sorun çıktı. Sonra buraya geldim falan filan derken gerçekten zorlu bir süreç olmuş oldu benim için bu. Ne yapacağım bilmiyorum. E, tezimin uzatma alma konusuna gelince de şöyle bir süreç oldu. Ben gerçekten nasıl tez yazılır bilmiyordum. Ee, bir arkadaşım vardı, benden önce tez yazmış, e, mezun olmuş birisiydi. Bayağı da bilgiliydi. Ee, bir nevi ona güvendim. O da bana çünkü bayağı destek oldu. Ama yönlendirmelerin yanlış olmasından kaynaklı olarak yazdığım tezde hatalar vardı. Benim konumun kapsadığı yılları çok dışındaki yıllarla ilgili konu, e, şeyler vardı, yazılar vardı, konular vardı. <clears throat> Aslında tezde sınırlama önemliymiş. Yani süre sınırı, zaman sınırlaması. Sen hangi yılları seçtiysen sadece o yıllarla ilgili bilgiler vermen gerekiyor. Belki giriş kısmında, e, bir önceki dönemle ilgili bilgiler verebilirsin. İşte, e, mesela işte konuya, başka bir konuya giriyorsun ya, başlık, ana başlık. O ana başlığa başlarken belki bir paragraf hani, e, konunun öncesiyle ilgili yine bir bilgi verebilirsin falan ama konu sınırlaması çok önemli. Yani başka yılları alamazsın. Ama benim tezim tamamen öyleydi. Tamamen farklı yılları kapsıyordu. Yani asıl konumun geçtiği tarihler o kadar azdı ki. Ee, ve almam gereken, aslında tezimde yer vermem gereken başlığımla alakalı konular çok azdı. Ee, yani asıl olması gereken yerler azdı. Alakasız başka şeyler vardı. Ee, ve benim bu tezimdeki en büyük sorun da şuydu. E, ben tarihçiyim. Tarihçi olduğum için yerel kaynaklardan, işte gazete basımlarından vesaire bol bol faydalanmam gerekiyor. Tezin amacı o zaten. Ama benim tezimde yerel gazete yoktu mesela. Niye yerel gazete yoktu? Çünkü, e, İlk bir aradım, bulamadım, bulamayınca da sallamadım, kaldı öyle. Hani böyle tez yazılır mı? Yazılmaz tabii ki de böyle. Reddi yer, yerim yani. Hani hak ettim. İlk başta tez yazmayı bilmediğim için ben tezime çok güveniyordum ilk girdiğimde. Ama uzatma alınca <clears throat> bayağı bir hüsrana uğradım. Ama sonra bir durdum, düşündüm. Ee, ve hocalarımdan bir tanesi, benim savunmama giren hocalarımdan bir tanesi bana çok güzel bir taslak çizdi. Dedi ki Kübra, bu, bu, bu yolları, e, yollardan gidersen eğer tezin çok güzel olacağına inanıyorum dedi. İşte konu sınırlandırmamı söyledi. Ondan sonra yerel gazetelerden yararlanmam gerektiğini söyledi. İşte şu şu konuların tezinde yer alması lazım dedi. Ee, ondan <laughs> Allah bin kere razı olsun gerçekten. Ben tamamen bu önerilere, eleştirilere uyarak çok güzel bir tez yazdığımı düşünüyorum. Umarım e, çok fazla atıf alır. Umarım çok iyi yerlere gelmemi sağlar. Çünkü ömrüm boyunca e, akademik kariyer yaparken karşıma çıkacak bu. E, çok içime sindi bu seferki tezim ve o üç ayda gerçekten çok çalıştım. üç ayda da şöyle oldu. Şimdi işten çıkmam lazım. Çünkü yetiştiremiyorum aslında. İş yerinde çok yoruluyordum. Ve şöyle bir durum oldu. Ee, şimdi Temmuz'da ben girdim, üç ay uzatma aldım. Temmuz'da ben giriş kısmını tamamen bitirdim tezin. Ee, Ağustos'un on beşinde işten çıktım. Zor bela. Ee, çünkü kaç yıldır çalışıyordum. Bir ihbar sürem vardı vesaire, <laughs> çıkamıyordum bir türlü. Ve yetiştiremeyeceğim diye o kadar korkuyordum ki. Ondan sonra işte Ağustos'un on beşinden sonra Eylül ve Ekim'e kadar yani. Ekim'e kadar da demeyeyim, Eylül'ün son on gün, yani Ekim'e son on gün kalaya kadar gerçekten köpek gibi çalıştım. Geceli gündüzlü, ki ben gece uykusuna çok önem veren biriyim. Gece bile çalıştım. Geceli gündüzlü çalıştım. Sürekli bilgisayar başındayım. Sürekli araştırıyordum, yazıyordum, ediyordum vesaire. Ve yetişmeyecek korkusu o kadar kötüydü ki. En sonunda son on gün kala yetiştirdim. Enstitüye yolladım. Evrak işlerini yaptım ve sonuçta hiçbir sorun çıkmadan geldim. Savunmamı yaptım. Savunmam çok güzel geçti mesela, çok beğendiler. Bu sefer olmuş bu tez dediler. E, hatta ben, hoca dedi ki yani ben tezi elime alır almaz de, evet bu sefer olmuş dedim dedi. O beni çok mutlu etti. Hatta savunmada şöyle oldu. İşte ne yaptığını anlat vesaire, tezinle ilgili işte anlatıyorsun ne yaptığını, hangi, hangi kaynaklardan yararlandığın, hangi yolları izlediğin, tezindeki konuyu böyle üstünkörü anlatıyorsun. Anlattıktan sonra şöyle bir şey oldu. İşte hocalar tebrik etti beni, çok beğendiklerini söylediler ve hiç soru sormaya gerek duymadılar. E, hiç gerek duymadıklarını da söylediler bu arada. Sonra Geçtiğimi söylediler. İşte e, evet Kübra, bilim uzmanı olarak aramıza hoş geldin dediler. Ben ondan sonra ağlamaya <laughs> başladım. Çünkü gerçekten çok zorlu bir süreçti benim için. Ee, yani ilk senemde keşke bu üç aydaki verdiğim azmi ilk senede verseydim ve e, ilk senede bitirseydim mesela. Ama nasip bu zamanaymış, bu zamanaymış. Ee, çok mutlu oldum bitirdiğim için ama bu yine işte teslimdir vesaire süreçleri gerçekten çok zorlayıcı. Şu an ne yapacağım bilmiyorum. Bekliyorum hala. <laughs> Tezimi alınca size haber vereceğim. Perişan haldeyim. Saçlarım, makyajım, <laughs> her şeyim çok kötü bir halde. Çünkü arkadaşımla kaldım. Yani anlamıyorum ya. Hani nasıl yetişmez? Şu an yine sordum. Kapak yapacak makinede sıkıntı varmış. Asla olmuyormuş. Başka yerde yaptırıp getireceklermiş. Saat on. Son iki saatim kaldı. Kafayı yiyeceğim. Böyle aksilik de geldim üst üste geliyor ya vallahi. Yüksek lisans gerçekten zorlu bir süreç. Bütün aşaması çok zor. Yani kolay hiçbir tarafı yok. Severek yapılacak bir iş de değil ama sırf kariyer için yapılacak bir iş. Yani akademik kariyer düşünüyorsanız. Yoksa sadece yüksek lisans hiçbir şeye yaramıyor. Çekecek dert değil. Vallahi perişan haldeyim. Çünkü adamlar tezi on bir buçukta teslim ettiler ki normalde sabaha artık bitirip de bana vermeleri gerekiyordu. Ee, yetişmeyecek korkusu, artı bir tane evrak eksikmiş. Hocama geri gitti. Enstitüye gittim, oradan geri hocama gittim falan filan derken o evrakları tamamlamak, gitmek o kadar çok koşturdum ki anlatamam size. Ama sonunda çok şükür ki, e, artık mezunum. Şimdi arkadaşlar, sürecim zorlu bir süreçti. Birazını anlatmış oldum. Ee, bu arada şu anda Ka-, e, Kastamonu otogarındayım. Aslında her şeyin başlamış olduğu yer benim için burası. Bunu hiç unutmayacağım. E, çünkü üç yıllık zorlu bir süreç atlattım. Dönem dönem, e, bıraktığım, hiç uğraşmadığım zamanlar oldu. Ondan sonra deli gibi çalıştığım zamanlar oldu. Çalışmadığım zamanlar vicdan azabı çektiğim oldu. Benim için gerçekten zorlu bir süreçti ki bütün yüksek lisans veya doktora yapanların hepsi bunu yaşıyor zaten. Akademik kariyer zor. Yani ben kendi sürecimden biraz bahsedeceğim. Ee, Artık ne kadarı size uyar bilmiyorum. Yüksek lisansı severek yap, mesela şey diyorlar, şöyle söyleyeyim. İşte üniversiteye başlayınca yüksek lisansa, lisans üstüne bu iş sadece severek yapılır. E, maddi kaynaklarınız varsa, maddi durumunuz yerindeyse yapabilirsiniz. Evli değilseniz yapabilirsiniz. E, ve bir işte çalışmıyorsanız yapabilirsiniz derler. Ki biz de ilk başladığımızda bize de aynı şeyleri söylediler. Bunlar birazı doğru bunların. Şöyle, evliyseniz zor olacaktır, doğru. Ama imkansız mı, yapamaz mısınız? Hayır, tabii ki de. O sizin azminize bağlı. Ee, bir işte çalışıyor, çalışırken yapamazsınız. Evet, o yüzde seksen doğru. Çünkü çalıştığınız iş zaten sizi yeterince yoruyor e, ve bu araştırma yapılması gereken bir şey. Yani aslında sizin gün içerisinde haftada belki birkaç kere işte kütüphaneye gitmeniz gerekiyor ya da arşive gitmeniz gerekiyor. Öyle zorlukları var. E, diğer türlü baktığın zaman yani şey işte arşive gitmeniz gerekiyor, kütüphaneye gitmeniz gerekiyor, üstüne oturup yazmanız gerekiyor. O öyle ilham hemen gelmiyor. Kaynakları tara tara bul, bunları birleştir, gerçekten zor ama bir işte çalışıyorsanız daha da zor. Çünkü zaman ayıramıyorsun. Diğer türlü maddi kaynak derken evet doğru ama hani yüksek lisans veya işte lisansüstü eğitim diyeyim en azından, doktora artık neyse. Bunun için zengin olmanıza gerek yok. Ee, ama baba parası <laughs> yiyorsanız daha iyi tabii ki de. Ee, çünkü bazı kaynaklara ulaşmak için para harcamanız gerekiyor. İşte mesela tez basım süresinde bugün mesela ben bir dünya para verdim. O tezin bastırılması vesaire. E başka şehirdeyse zaten bir dünya paranız gidiyor. Yolda git gel, barınmasıdır, yemesi içmesidir. Öbür türlü hani dediğim gibi çok büyük paralara ihtiyaç var mı? Yok. Ama almanız gereken kitaplar oluyor vesaire. O, o yüzden evet gerekebiliyor. Ya da şöyle, aslında buradaki para mevzusu şu. E, ekonomik bir kaygınız olmayacak. Yani ben işte çalışmıyorum, e, yüksek lisansla uğraşıyorum, işte tez dönemindeyim. Bu tezi yazarken ne oluyor? E, çalışmak zorunda olmayınca zaten bu senin için büyük bir lüks. Çünkü ekonomik kaygın yok. Bu yüzden de teze yönlenebilirsin. Buradaki olay da bu. E, evet zorlu bir süreç ama severek yapılır e, tabirine, söz cümlesine ben katılmıyorum. Asla severek yapılacak bir iş değil, bir eğitim değil. Hatta üniversite, yani lisans eğitimi bile daha severek yapılabilen bir şey. Çünkü şöyle düşünün, bu kadar zorlu bir süreci nasıl sevebilir ki insan? Yani e, uzatma almayan e, ve işte işte ders döneminden sonraki süreçten bahsediyorum. İşte ikinci yıl zaten tez dönemi, diyelim ki bir yılda verdi. Bir yıl boyunca yazmaya uğraştığın, Ve e, sonucunda olup olmayacağını, kabul alıp almayacağını bilmediğin bir şey için çabalamak, aylarca çabalamak, belki iki yıl boyunca çabalamak gerçekten çok zor. İkinci, zaten şöyle uzatma aldığın zaman dönemler arasında ücret ödüyorsun. Yani çok cüzi miktarlar ama sonuçta ödüyorsun. Ee, işte ders kaydı yaparken. Yani neden böyle bir şey insan sevebilir ki? Sadece şunu sevebilirsin. Yüksek lisansın sana hiçbir kay- faydası yok. Şöyle yok. Memursan e, diğer çalışanlara göre bir tık yukarıda yüksek oluyorsun. Maaşın bir tık yüksek oluyor. O kadar. E, onun dışında doktoraya girersen çok iyi. E, şansın yaver giderse artık e, üniversitede akademisyen ol, yani araştırma görevlisi olmak vesaire için iyi. Ama onun dışında yüksek lisansın baktığın zaman bir getirisi yok. Bunun karşılığında bir ücret almıyorsun. iki üç yılını verip de çabalayıp üstüne sen para veriyorsun. Yani kimse sana hiçbir şey vermiyor. O yüzden hani yapılacak bir iş mi? Değil. Severek yapılacak bir iş mi? Asla değil. Bunu niye yaparsın? Kariyer için yaparsın. Ben kariyerli biri olmak istiyorum diye düşünürsün. Yani bir ortama girdiğin zaman ben yüksek lisans yapıyorum veya mezunuyum. İşte doktoraya e, girmeye çabalıyorum veya doktora yapıyorum. Hani bunları söylemek güzel. Ya da e, senin sonuçta bilim uzmanı olarak mezun oluyorsun yüksek lisanstan. E, bu da sana ünvan katıyor. E, doktoraya girersen daha da iyi. Yani hani sadece ünvan, unvan diyelim, <laughs> ünvan e, ve kariyer babında sana getirisi olan, onun dışında e, çok zorlu bir süreç olan, insanı gerçekten yıpratan bir şey. Şöyle düşünün, bu tez sürecinde normal bir aktiviteyi yaparken, ne bileyim işte bir yere gidip gezerken veya <laughs> bir oturup televizyon izlerken bile, dizi izlerken bile vicdan azabı çekiyorsun otomatikman. İstemsizce oluyor bu. Neden? Ya ben bunu izlerken veya işte şunu yaparken, buraya giderken aslında tezime bakabilirdim. Ve zaman öyle hızlı geçiyor ki arkadaşlar. Eğer ki bu sürece başladıysanız gerçekten bitirmeye çalışın ve en başta yapın. Sonra ya yok düzenlemesi yok, hoca beğenmiyor, tekrardan revize veriyor, olmuyor, eksik. Ya bir de şey, dört dörtlük tez diye bir şey yok asla. Dünya, yani dünyada öyle bir şey yoktur. Çünkü o kadar çok eksik çıkıyor ki illaki eksiklik çıkıyor. Yani çünkü çok fazla konu var, çok fazla değinilmesi gereken şeyler var ve her türlü eksik çıkıyor. Senin göremediğin şeyler olabiliyor, ulaşamadığın şeyler olabiliyor. Her kaynağa ulaşılamıyor. Özellikle tarih çok sıkıntı bu konuda. Yani O yüzden en başta tezinizi halledin, yapın. Ondan sonra normal hayatınıza devam edin. Çünkü ondan sonra işte revize çıkarsa, revize gerekirse ya da ne bileyim eklemen gereken bir şeyler olabilirse, olursa sorun yaşamazsın, rahatlıkla yaparsın. Yani şöyle düşünün, siz içeriği tamamen bitirdiniz diyelim, içeriğini, konuyu bitirdiniz, yaptınız. Bu saatten sonra yok dipnotta hata, yok kaynakçada hata, yok virgül, yok nokta, anladınız mı? Hani en ince detayına kadar incelenen bir şey. Ee, ve o küçücük bir yanlış, bir nokta, bir virgül bile aslında tezi tekrardan revize etmenizi gerektiriyor. Yani ve bir sürü aşaması var. Danışmanınıza veriyorsunuz, danışmanınız inceliyor, o eksik buluyor, tekrar revize ediyorsunuz. Ondan sonra diyelim ki her şey bitti, okey, artık enstitüye yüklediniz tezinizi. Bu sefer enstitüdeki hoca arıyor, diyor ki şurada eksiklik var falan filan. Yok intihalidir, yok şudur, yok virgüldür, noktası. Gerçekten ee, çok detay isteyen yorucu bir şey. E, bunun için de ne diyorum? Evvelinden yapmak lazım. Şimdi bunu konuşuyorum çünkü ben bu süreci yaşadığım için. Ama İnsan bu sürecin içindeyken bunu anlamıyor. İşte bir şey olmaz. İşte altı yedi ay var, daha yaparım, daha yazarım falan. Bazıları da şey diyor işte iki ayda, üç ayda tez yazılır ne var ki? Abi hiç de öyle bir şey değil. iki ayda, üç ayda yazılmıyor tez. Yani başka bir şey çıkabiliyor, yazacak kafa olmayabiliyor, e, kaynağa ulaşamayabiliyorsun, yetiştiremeyebiliyorsun. Ve bence iki üç ayda bir tez çok zor. Anca şöyle olur, düzenleme vesaire, işte uzatma alırsanız <laughs> benim gibi üç ayda. Üstüne ekleme yaptığın için, bazı şeyleri de çıkarttığın için daha kolay bir şekilde bu süreci yönetebilirsin. Belki de o zaman üç ayda aslında yapmış oluyorsun. Ee, benim sürecim bu şekilde arkadaşlar. Zaten şu an o kadar perişan haldeyim ki yağmur yağdı. Bugün üniversitedeki son günüm mesela. Yağmur yağdı, <laughs> saçlarım ıslak. Sabah zaten perişan haldeydim. Arkadaşımla kaldım. Ee, işte otogara geldim, şimdi otobüsü bekliyorum. Birazdan kalkacak. Yani aslında çok perişanlık çektiğim bir <laughs> dönem benim bugün, dün, bugün. Ve ondan önceki günler de öyleydi. Hiçbir şey değişmedi. Hep böyleydi. Hep bir koşuşturma, hep bir yetişememe. Zaten ben son dakikaların insanıyım kesinlikle. Benim her şeyim son dakika oluyor. Son dakika halletmeye çalışıyorum ama bir şekilde oluyor çok şükür. Yani aldığım dualardan kaynaklı bence. Şimdi bir de gerçekten bulunduğunuz şehirde yüksek lisans yapmanız sizin için daha iyi olacak. Mesela Ankara ile Kastamonu arası üç kırk beş, yani üç saat kırk beş dakika sürüyor otobüsle. Çok uzak mı? Değil. Ama yani o git gel Hem vakit olarak yoruyor, sonuçta otobüse gidip geliyorsunuz. Hem maddi olarak yoruyor bir yerden sonra. Mesela ben ilk sene ders döneminde her pazar sabahın beşinde kalkar, altısında yola çıkar. Saat yedide otobüse binerdim. E, işte yedi, sekiz, dokuz, on, on bir gibi diyelim. on kırk beş, on bir gibi inerdim. Oradan üniversiteye geçerdim. Dersleri verirdik. Derslere girerdik. Ondan sonra arkadaşımın evine giderdim. Bir gece kalırdım. Ertesi gün tekrar okula giderdik. E, derslere girerdik ve ondan sonra ben otobüse biner tekrar Ankara'ya gelirdim. Ben bir sene boyunca böyle yaptım. E, ondan sonraki süreçte gelmedim bir sene boyunca. E, daha sonrasında bu sene defalarca geldim. Çünkü işte ilk savunma, uzatma, cart curt. Ondan sonra savunmadan geçtim, evrak teslimi falan filan derken bayağı bir geldim. Keza bu dün de gelmiş oldum. Yani hani zorlu bir süreç. O yüzden yakınınızdaki bir yerde yüksek lisans yapmanız veya lisansüstü eğitim almanız diyeyim, mümkünse daha güzel olur. Ee, arkadaşım ve ailesi bana gerçekten bu süreçte çok destek oldu. Şöyle destek oldular. Yani sonuçta ben farklı bir şehire geldim. Ve e, burada otelde ya da ne bileyim öğretmen evinde bir yerde kalmama gerek kalmadı. Onların evinde kaldım. Evlerini açtılar, sofralarını paylaştılar benimle ve gerçekten çok tatlı insanlar. Ee, onlara buradan çok çok teşekkür ederim Duygu ve ailesine, arkadaşım Duygu ve ailesine. Ya benim için bu yüksek lisans ayrıca arkadaş kazanmamı, dost kazanmamı sağladı. Dost dediklerimin gerçek yüzünü görmemi sağladı mesela. Ee, o yüzden memnunum, mutluyum. Benim de sürecim bu şekilde bitmiş oldu. Ee, her şeyin başladığı yerde veda etmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada doktoraya gireceğim inşallah. Şu anda bu saatten sonra artık Y D S ve YÖKDİL sınavlarına girmeye başlayacağım. Ee, gireceğim daha doğrusu. İnşallah ilk seferde <laughs> hallederim onları. Ee, şimdi İngilizce çalışmaya başlayacağım yani. İnşallah doktoraya da girerim ve üniversitede artık çalışabilirim, akademisyen olurum. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.